Sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, muhabbetle kucaklıyorum. Değerli annelerimiz yanımda, ellerinden öpüyorum. Çocuklarımız yanımızda, gözlerinden öpüyorum. Geleceğimiz yanımızda. Çocuklarımızla, gençlerimizle hepimiz bir istikbale doğru yürüyoruz. Durdurulamaz bir hareketin temsilcileriyiz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ne yaparlarsa yapsınlar bizi durduramayacaklar. Bizi durduramayacaklar. Nasıl ki 5 yıl önce oylarımızı 66 binden 91 bine çıkardık. Şu anda da oylarımızı 91 binden en az 200 bine çıkararak milletvekili sayımızı artıracağız. En az 2 milletvekiliyle meclise gideceğiz arkadaşlar. En az 2 milletvekili. Sizlerin de gayretleri daha da iyi olursa 3 milletvekiline kadar da çıkabilir bu. Değerli arkadaşlar, az evvel gördünüz. Niye diyorum bizi engelleyemezsiniz? Arkadaşlarımız ifade özgürlüğü içinde bir afiş açmışlar. O afiş burada mı? Şöyle bir açabilir misiniz arkadaşlar? O afişte ne yazıyormuş bir görelim bakalım. Bu afişte ifade özgürlüğü içinde cümleler var. Fakat bunu engellediler. Fakat bu ilk engelleme değil ki. Bakın zaten bu mesele ülkede etnik ve dini ayrımcılıktan çıktı. Kürtlere yönelik hak gasıplarından ortaya çıktı. Ve şu anda da işte bu afişte ne var arkadaşlar? Afişte ne var? Bu afişte ne var? Niye bu açılmaz? Niye engellersiniz? Bunun bir benzerini Gebze Nevroz mitinginde yaptılar. Ne yaptılar? Hepiniz gördünüz, oradaydınız. Kürtlerin milli rengi içeri girmesinde ne olursa olsun. Sarı, kırmızı, yeşil renkler içeri alınmadı. Kırmızı montlu arkadaşlar içeri alınmak istenmedi. Yeşil kazaklı ablalarımız içeri alınmak istenmedi. Sarı başörtülü kardeşlerimiz içeri alınmak istenmedi. Neden? Ya bu renkler bir araya gelip bomba mı patlatacak? Komik olmayın ya. Vallahi komik. Daha da komik oldular. Ne yaptılar hepiniz gördünüz. Mecliste de gösterdim.
Bir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir... Çok doğru. Örgütlü bir halkı hiç kimse yenemez. Bizim kültürümüzü, dilimizi, kimliğimizi, kültürümüzü hiç kimse engelleyemez. Bunu en başta sadece Kürtler değil, Kürtler için Türkler de, Çerkezler de, Araplar da, bu ülkenin her farklı kesimi de söylemedikçe bu ülkede barışa ulaşamayız arkadaşlar. Bakın, beni 2018 seçimlerinde meclise gönderdiniz. Sizin için tüm arkadaşlarımızla beraber canla başla gayret ettik. Ama sonunda ne yaptılar? Gördünüz. Türkiye'deki hak ihlallerini ifşa ettiğimiz için, Kürt meselesindeki haksızlıkları ifşa ettiğimiz için, yüz binlerce insanı haksız hukuksuz KHK'lıları işlerinden ihraç ettikleri için, cezaevlerindeki on binlerce zulmü ifşa ettiğimiz için ve zorla kaçırılan, kaybedilen insanların durumunu raporlarla ifşa ettiğimiz için bizi uyduruk bir yargı kararıyla cezaevine attılar. Canla başla çalıştık. 4 ay bize eksik milletvekilliği yaptırdılar. 4 ayımız cezaevinde geçti. Ama şunu bilsinler ki biz ister cezaevinde olalım, ister mecliste olalım, ister sokakta olalım, bizler Yeşil Sol vekilleri olarak her zaman halkın vekilleri olacağız. Halkın vekilleri. Şimdi Kocaeli halkının karşısına AK Parti çeşitli adaylar çıkarmış. Birinci sırada rektör. Rektörün marifeti ne biliyor musunuz? Kürt meselesinde barış isteyen, daha sonra da Anayasa Mahkemesi kararıyla bu bildirgesinin, barış bildirgesinin anayasaya uygun olduğu apaçık olan bir bildirgeye imza attığı için bu rektör şu anda Erdoğan'ın birinci sıradaki adayı bu 19 namuslu, vicdanlı aydınımızı, bilim insanımızı ihraç ettirdi. Şimdi sen hangi yüzle, hangi yüzle bu insanlar şu anda iade ediliyorlar? Çünkü Anayasa Mahkemesi burada bir anayasaya aykırı durumu olmadığını gösterdi. Yolsuzluklar, adam kayırmalarla dolu bir rektörlük hayatından sonra Hesaba çekilmekten korktuğu için rektör efendi birinci sıradan aday gösterildi. Yandaşlara peşkeş çekilen ihaleler, adrese teslim ihaleler, adrese teslim kadrolarla dolu bir dönemi yaşadık. Bitmedi. Üçüncü sıra adayları Kocaeli eski Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu. Onun marifetlerini de dün anlatmıştım. Eksik kalanı şimdi anlatayım. Değerli arkadaşlar, işte Gebze Nevroz Meydanı'nda sarı, kırmızı, yeşil renklerin ifade özgürlüğü içindeki afişlerin içeri girmesini engelleyen emniyet müdürünü kalkmış şu anda Kocaeli'nden, Kürtlerden oy istemek için aday gösteriyorlar. Bu nasıl bir utanmazlıktır ya? Bu nasıl bir utanmazlıktır? Şu anda sen emniyet müdürü, emniyet müdürüne buradan sesleniyorum, eski emniyet müdürüne. Sen uyuşturucu cennetine dönen Kocaeli'ni bırakıp vekilliğe koşturdun, öyle mi? Sen Suç İşleri Bakanı Soylu, Dilovası gümrüğünde uyuşturucu yakalayan müdürü niye terfi ettirmedin de tenzili rütbeyle sürgüne gönderdin? Bunun hesabını ver bakalım Suç İşleri Bakanı Soylu. Bunun hesabını ver bakalım Kocaeli Emniyet Müdürü. Sen daha bunların hesabını vermemişsin. Halkın karşısına çıkmışsın oy istemeye. Ama biz bütün bunları takip ederek, bütün bunları takip ederek halk adına hesap soracağız arkadaşlar. Halk adına hesap soracağız. Konuşmamı burada bitirirken sizden söz almak istiyorum. 2018'de tüm engellemelere rağmen, tüm çelmelere rağmen 91 bin oy vererek beni temsilciniz olarak Ankara'ya gönderdiniz. Bu onurlu görevi yapmak için canla başla çalıştık. Şimdi de en az iki vekili Ankara'ya göndermeye söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Size teşekkür ediyorum. Selam, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.